Herkese iyi akşamlar. Bugün yine dopdolu bir haber bülteniyle sizlerle beraberiz. Yerel seçimlere son sürat girerken biliyoruz ki Kürtlerin oyları çok büyük önem atfediyor. Bugün hem İYİ Parti lideri Meral Akşener'den hem de İstanbul Büyükşehir Belediye adayı Ekrem İmamoğlu'ndan Kürtlerle ilgili çok önemli açıklamalar geldi. Detaylarımıza geçmeden önce bizlere destek olmak amacıyla yayınımızı beğenip yorumlamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Ve dostlarımız bizi nereden izliyorlarsa yaşadıkları yeri de yorum kısmında yazarlarsa çok seviniriz diyelim ve haberimizin detaylarına geçelim. Bir aydan az bir süre kaldı yerel seçimlere. Tabii ki hem liderler, parti liderleri hem de Büyükşehir Belediye Başkan adayları ya da belediye başkan adayları esnaf esnaf gezerek halkı kendilerine oy vermek için iddia, ed, iddia etmek için uğraşıyorlar daha doğrusu. Ve tabii esnaf geziyorlar, çarşı geziyorlar, pazarı geziyorlar ve vatandaştan da liderlere bazı sorular geliyor. Bugün İYİ Parti lideri Meral e, Akşener e, esnaf ziyareti yaparken Meral Akşener'e şu soru soruldu. Dedi ki, esnaf demiş ki siz H D P'ye P K K diyebiliyor musunuz sorusunu Akşener şöyle yanıtlamış. Demiş ki ben her zaman dedim yapmayın. Onlar bana hep faili meçhulcü dediler. En ağır hakaretleri ben o yapıdan yedim. P K K ile arasına mesafe koyamayan, koymayan, P K K'nin tanzim ettiği bir yapı olarak da tarif ettim hep. Şuna çok dikkat ederim. Ben eski İçişleri Bakanıyım. Güneydoğu'da eğer devletle yol giden, devletin yanında duran Kürt aileler olmasaydı bugün Güneydoğu bambaşka bir noktada olurdu. Benim en büyük endişem oy verirler vermezler o insanları küstürmektir. Bunlara aşırı dikkat ediyorum. Yani bu işin siyasetini yapanlara değil, orada her türlü derdi çekenlere karşı çok aşırı hassasiyetim var. Bunu netlikle söylüyorum demiş ve demiş ki seçimi kazanırsanız P K K'ye ait her türlü unsuru meclisten silecek misiniz sorusuna da şunları, şu yanıtı vermiş Meral Akşener. Bugün dem Parti hakkında kapatma davası var. Bakıyorum dem Parti ile herkesin bir ittifak kurma çabası var. Biz hariç hukuken devlet olarak bu partinin eğer terör örgütü ile iltisaklı olduğunu biliyorsan bu partiye başlangıçta izin vermemen lazımdı açıklamalarında bulundu ve dedi ki biz hariç herkes dem Parti ile işbirliği, ha, işbirliği halinde. Dedi ki ben her zaman dedim yapmayın. Bugün adı DEM olan parti evvelden H D P'ydi. Onlar bana hep faili meçhulcü dediler. En, en ağır hakaretleri ben onlardan yedim. Ve dedi ki kendileri P K K ile aralarına bir mesafe koymadılar. Onlar biz haricimizde dedi ki herkes onlarla işbirliği yapmanın peşinde, bizler değiliz açıklamalarını yaptı. Ve özellikle İçişleri Bakanlığı yaptığı dönemdeki o kaotik dönemi de hatırlatarak Meral Akşener'e herkes faili meçhulcü diyorlar. Tabii ki haklılık payı var mı? Var. Niye var? Çünkü Türkiye'nin en karanlık dönemlerinde, böyle kargaşalı geçen dönemlerde Meral Akşener de İçişleri Bakanı'ydı ve sonrasında da özellikle Kürt seçmenle alakalı çok absürt, yani akıl almayan açıklamaları vardı ve hala da Kürtlerin en azından, yani kimler, bazıları sever bazıları sevmez, bunu da aktaralım. En azından bir siyasi hareketleri var. Bunu da hala daha işte belli başlı örgütlerle bir araya getir, bir araya getiriyorlar ve bunun akabinde de herkes siyaset yapıyor Türkiye'de. Türkiye'de de siyaset biliyorsunuz ki Kürt meselesi üstünden dizayn ediliyor. Güvenlik politikalarıyla e, iktidardakiler de muhalifler de kendi vatandaşlarından maalesef ki oy devşirmenin peşindeler. Tabii ki sadece Meral Akşener bugün Kürtlerle ilgili açıklamalar yapmadı. Ekrem İmamoğlu da bugün bazı açıklamalarda bulundu. Biliyoruz ki kendisi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve iki bin yirmi dörtteki seçimde de otuz bir Mart'taki seçimde de partisinin adayı. Ee, Ekrem İmamoğlu da Altan Sancar'a konuşmuş ve bazı açıklamalarda bulunmuş. Ekrem İmamoğlu'na şu soru yöneltiliyor. Peki Ekrem İmamoğlu ile Kürtler arasındaki ilişkiyi nasıl tanımlıyorsunuz sorusuna şu yanıtları vermiş. Ekrem İmamoğlu ile Kürtler arasına kimse giremez. Benim Kürtlerle olan ilişkimde başka bir partinin, başka bir figürün aracılığına ihtiyacım yoktur. Yani kısaca burada anlatmak istediği, benim DEM Parti'ye seçim zamanımda bir ihtiyaç yok. İhtiyacım yok. Böyle de bir beklentim yoktur. İstanbul'un güzel Kürtleriyle Ekrem İmamoğlu arasında aracısız direkt bir hat, direkt bir rabıta vardır. Ben Kürt yurttaşlarımız ile aramdaki gönül hattı diyorum. Birbirimizi anlıyoruz, birbirimizi seviyoruz, birbirimizin zihnini, kalbini okuyoruz. Ee, Kürtlerin İstanbul'daki nüfusu da malum. Aradaki bağ ya da süreci nasıl değerlendiriyorsunuz sorusu da yöneltilmiş. Ekrem İmamoğlu da şöyle yanıtlamış. Bugün İstanbul'da çok sayıda Kürt yaşıyor. Kürtler ile İstanbul arasındaki gönül ilişkisi çok eskilere kadar gider. Kanuni Sultan Süleyman zamanında İstanbul'la yerleşen büyük Kürt düşünürleri, alimleri vardır. Bir tarihçi adaşım, e, e, Ekrem İmamoğlu'nun arkadaşı şunları söylemiş. on sekizinci asırda bir arşiv belgesinde görmüş. Bu belgede diyormuş ki İstanbul'un Diyarbakırlıları sultanlara mektup yazmada o kadar mahirlermiş ki Osmanlıcayı o kadar iyi kullanıyormuşlarmış ki, ki onların taleplerini reddetmek imkansızmış. Abdülhamit Han döneminde de büyük Kürt beylerinin çocukları İstanbul'da sultan tarafından misafir edilirdi. bin dokuz yüz ellilerden sonra Kürt emekçileri İstanbul'a gelir. İstanbul'un dönüşümünde önemli bir rol üstlenirler. Velhasıl İstanbul Kürtlerden, Kürtler İstanbul'dan ayrılamaz. Ama tekrar söylüyorum, Ekrem İmamoğlu ile Kürtler arasında bir direkt bir gönül hattı vardır. Ben İstanbul'u onların gözünden de onların kalbinden de bakıyorum. Onların İstanbul bilgisini, İstanbul sevgisini kendi İstanbul bilgimle, İstanbul sevgimle birleştiriyorum açıklamalarını yaptı.
Ve dedi ki benim İstanbul'da yaşayan Kürtlerle bir gönül bağım var. Gönül bağım var açıklamasını yaptı. Ee, şunu da aktaralım. Gönül hattım var dedi. Sizlerle Ekrem İmamoğlu arasında bizi izleyen Kürt seyircilerimize de söyleyelim, izleyenlerimize. Sizlerle Ekrem İmamoğlu arasında bir gönül bağı var mı? Ya da siz İstanbul'a Ekrem İmamoğlu'nun baktığı gibi mi bakıyorsunuz? İstanbul Kürtler için de önemli bir şehir. Hemen hemen dört ya da beş milyon Kürt'ün yaşadığı bir şehir. E, tarihe de baktığımızda büyük Kürt alimlerinin de İstanbul'da yaşadığını görüyoruz. Bütün hemen hemen çoğu önemli gazetenin kuruluş yeri İstanbul. Tabii ki son zamanlarda da özellikle doksanlı yıllardaki e, Kürt illerinden buraya doğru bir göç de vardı. E, oradaki savaştan dolayı ve İstanbul deyim yerinde ise bir Kürt şehri haline geldi ve şu anda Kürt nüfus İstanbul'daki seçimin kaderini değiştirebilecek bir e, durumda. Niye bunu söylüyoruz? Bunu sadece bizler söylemiyoruz. Hem iktidardakiler hem muhalefettekiler hem de ankettekiler, anket araştırma şirketleri diyor ki İstanbul'da seçimi Kürt seçmen belirleyecek. Bakalım otuz bir Mart akşamında ne olacak? Kürt seçmen Ekrem İmamoğlu'na hadi bakalım bu seçimde devam et mi diyecek? Yoksa yok kardeşim DEM Parti'nin de bir adayı var, biz kendi partimizin adayını destekleyeceğiz mi diyecekler. Bunu da otuz bir Mart akşamında göreceğiz diyelim. Ve son zamanların İstanbul seçimi kadar önemli bir şehri daha var, Batman. Metin Güneş'in memleketi de Batman. Ben dün bunun da haberini sizlerle paylaşmıştım. Batman'da hem Hüdapar'ın bir belediye başkan adayı var hem de milletvekili hem de DEM Parti'nin belediye başkan adayı Mehdi Öztüzün Batman Petrolspor maçına gidiyorlar. İşte orada tesadüfi denk geliyorlar ve bir fotoğraf karesi sosyal medyaya yansımıştı. Ve bunun akabinde deyim yerinde ise sosyal medyada böyle fırtınalar koptu. Altı üstü bir fotoğraf. Bununla ilgili Hüdapar'dan bazı açıklamalar geldi. DEM Parti Sözcüsü Ayşegül Doğan da bazı açıklamalar yapmıştı. Dedi ki biz Hüdapar'ı, Hizbullah'ı biliyoruz. Ee, geleceklerini de biliyoruz, geçmişlerini de biliyoruz açıklamasını yapmıştı. Bu haberi de sizlerle beraber paylaşalım. Hüdapar Batman Belediyesi adayı Serkan Ramanlı'nın DEM Parti Batman adayı Mehdi Öztüzün ile maçta çektirdiği fotoğraf sonrası başlayan tartışma hala da devam ediyor. Yapıcıoğlu da şunları söylemiş. Sayın Mehdi Öztüzün de avukattır. Ramanlı da avukat ve ben de avukatım. Ben avukatlık yaparken benim ve Mehdi'nin yazıhanesi yan yanaydı. Aynı binada, aynı kattaydık. Elbette aramızda insani ilişkilerimiz olacak. Ailelerde bazıları DEM Partili, bazıları Hüdaparlıdır. Hatta aynı ailede farklı partilerden adaylar bile olur. Bildiğim kadarıyla maça giderlerken bu iki adayın da birbirinden bir haberi yok. Birbirlerine denk gelmişler. Bir fotoğraf yüzünden bir tarafta kıyamet koptu. Vallahi kıyamet koptu. Bizim açımızdansa ise dedi bu olağan bir şey, normal bir şey. Biz şunu söylüyoruz.
Önümüzde bir seçim var, savaş değil. Seçime gidiyoruz, savaşa gitmiyoruz. Siyasetin temiz bir dille yapılmalı ve biz bu gayreti gösteriyoruz açıklamalarını yaptı. Ve dedi ki burası önemli, burayı tekrardan ben e, sizlerle paylaşacağım. Siz de lütfen böyle dikkatlice oku, e, dinleyin diyelim. Diyor ki ne biz Hizbullah'ın yaptıklarından sorumluyuz ne de dem Parti P K K'nin yaptıklarının sorumlusu. dem Parti ile aralarında iftilahın giderilmesi için ne yapılabilecek sorusuna da e, şunlar vermiş. Açıkçası aracıya gerek yok. Biz şunu diyoruz. Biz ne biz Hizbullah'ın yaptıklarının sorumlusuyuz ne de dem Parti P K K'nin yaptıklarının sorumlusudur. Biz siyasi bir partiyiz. dem Parti de siyasi bir partidir. dem Parti geleneğindeki bir partinin bir dönem şuna sırtımızı yaslıyoruz demişliği vardır. Bizim öyle bir değiştiğimiz de yok. Memleketteki sorunları çözüm için yola çıktıysak e, dilimizin de bu doğrultuda olması gerekiyor. Bir tarafın siyaseti bizimkinden farklıysa onu düşman olarak kodlamaya ihtiyaç yok açıklamasını yapmış. Bu Batman Petrolspor maçındaki fotoğraf karesi de ciddi anlamda son zamanlarda sıkça tartışılıyordu. Hem şunu da ben de işte sosyal medyayı takip ediyorum az çok elimden geldiğince. Ee, Bazı Kürt seçmenler olumlu tepkiler verdiler. Bazıları tepki gösterdiler. İşte bugün de dedi ki Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu dedi ki bir taraf bizi Hizbullahçı gösteriyor. Bir taraf da dem Parti dedi P K K'nin partisi olarak gösteriyor. Ama dedi ki bizim ne Hizbullah'la işimiz var ne de dem Parti'nin P K K'nin yaptıklarından e, sorumlu tutabiliriz açıklamalarını yaptı. Ve sadece seçime gidileceğini de aktardı. Bunun bir savaş olmadığını da aktardı. E, bu konuda sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarsanız seviniriz. Hüdapar'la bu dem Parti arasındaki bu gitgelli tartışmalar hakkında fikirlerinizi bekliyorum diyelim. Ve göçmen sorununa değinelim. Bugün e, bir haber gördüm. A B Türkiye sınırına asker gönderiyormuş. Şunu da aktaralım, hem Türkiye'de bir göçmen sorunu var, hem de Avrupa'da hem de dünyanın her yerinde bir göçmen sorunu var. Fransa'da, İngiltere'de göçmen sorunu var. Ve bunu da biliyoruz ki yakın akrabalarımız da, arkadaşlarımız da Türkiye'den deyim yerindeyse kaçıyorlar, gidiyorlar. Bununla ilgili de şunu aktaralım. Bulgaristan'ın Türkiye ve Sırbistan sınırlarında ilave personel görevlendirildiği açıklamış. yirmi Mart itibariyle bu sınırdaki personel sayısı üç katına çıkacakmış. Bulgaristan'ın Türkiye ile iki yüz elli dokuz metrekarelik kara sınırı iki bin on yediden bu yana sınır boyunca inşa edilen tel çitle korunuyor ve termal kameralarla gözleniyor. Bu önlemlere rağmen insan kaçakçılarının yardımıyla sınırdan sık sık düzensiz geçişler oluyor.
Avrupa Birliği'nin en yoksul ülkesi Bulgaristan'da kayıt altına alınmak istemeyen sığınmacılar genellikle işte iltica talebinde bulunmak üzere Sırbistan'dan ya da Bulgaristan'dan Avrupa'daki ülkelere gidiyorlar. Tabii ki Avrupa'da, Avrupa'daki ülkeler de bu göçmenler yüzünden sıkıntı yaşıyorlar. En azından vatandaşlarından da tepki geliyorlar. Avrupa'ya geçişi ön, önle, önlemek için Türkiye'de bir geçiş noktası, Bulgaristan'da bir geçiş noktası. Türkiye ile Bulgaristan sınırına da e, ilave güç e, gidecek. üç katı e, personel aktarılacak. Tabii Türkiye'nin e, F on altı savaş e, aracına bir engel daha kalktı. Onu da aktaralım. Biliyorsunuz ki Türkiye ile A B D arasında bu Rusya'daki silah alımlarından sonra bir e, engel patlak vermişti. Ve sonrasında İsveç NATO'ya girecek mi girmeyecek mi derken bazı anlaşmalar oldu. E, bu haberimi de sizlerle beraber paylaşalım. Türkiye ile A B D arasında S dört yüz alımıyla başlayan savaş uçağı krizinde gerilim oldukça düşüyor. Rusya'dan alınan S dört yüz savunma sistemleri sonrasında F otuz beş programından çıkarılmıştı Türkiye. Daha sonra F on altılar için Türkiye A B D'nin kapısını çalmıştı. A B D de dedi ki İsveç'in NATO'ya üye olması için sen izin verirsen biz de sana F on altıyı veririz açıklamasını yapmıştı. Türkiye ilk başlarda reddetse de en son İsveç'in NATO'ya gelmesine karar verdi, girmesine karar verdi. Başından beri Türkiye'ye savaş uçağı satılmasında itirazı bulunan A B D Senatosu'nda dün beklenen tasarı oylamaya sunulmuş. Buna göre A B D'nin Türkiye'ye yirmi üç milyar dolarlık F on altı satışının bloke edilmesini öngören tasarı reddedilmiş. A B D Senatosu'nun Türkiye'nin İsveç'in NATO ittifakına katılmasının onaylanmasının ardından Başkan Joe Biden yönetiminin onayladığı Türkiye yirmi üç milyar dolarlık F on altı savaş uçağı ve modernizasyon kiti satışını durdurma çabasını kesin bir sonuçla reddetti. Cumhuriyetçi Senatör Rand Paul tarafından sunulan onaylama, e, onaylamama önerisine altmış bire karşı on destekçi çıktı. A B D hükümeti Türkiye'nin NATO üyeliğine onay vermesinin hemen ardından Türkiye'ye F on altı jetlerinin satılmasına onay vermişti. Zaten Türkiye'de ilerleyen zamanlarda bu F on altı satışını yapabilecek. Çünkü artık Türkiye ile A B D arasında